Osmanlı Devleti'nin topraklarında yani düşünüyorum, Osmanlı Devleti Kudüs topraklarına hakimse oradaki Müslüman nüfusu arttırmak için zaten elinden geleni yapacaktır diye düşünüyorum. Hani zaten Müslüman nüfus orada varlığı da fazla olmalıdır bu dönemlerde. %55 Müslüman bana gerçekten az geldi şu an. Onu gerçekten eledim. C ve D arasında bir seçim yapacağım.
Evet.
Gerçekten tarih çalışmam gerektiğini de fark ettim. Biraz oturup tarihle ilgili. <laughs>
Ama şeyi biliyorsundur Yiğit, yani Osmanlı emperyalist ülkeler gibi gittiği yerin dinini değiştirmez, kültürünü değiştirmez.
Doğru.
Herkes kendi dinini hür iradesiyle yaşar ve bunun güvenliğini de sağlar.
Doğru. Doğru. Doğru.
Sadece bunun vergisini alır. O güvenlik için.
Aynen öyle. Doğru. Yani dediğim gibi aslında dediğiniz çok doğru. Bir tek kafamda bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra o bölgedeki Yahudi nüfusun artışı beni böyle direkt A şıkkını elememi sağladı.
Tabii şunu da unutmamak lazım. Osmanlı Kudüs'ü himayesi altına aldığında Kudüs Müslüman çoğunluğun yaşadığı bir yerdi.
Doğru. Ben C'de 75 Müslüman, %85 Müslüman, 3,5, %3,5 Yahudilik bir nüfus gerçekten çok az. Kafamda o zamanı canlandırmaya çalışıyorum. Dediğiniz çok doğru. Osmanlı Devleti bütün dinlere saygılı, bütün dinler olan vatandaşlara saygılı. Sadece vergisini alıyordu. Tarih derslerinden hatırlamaya çalışıyorum lisedeki. Ben burada yine şansımı deneyeceğim. C şıkkı %75 Müslüman, %7,5 Yahudi. Eminim, son kararım.
Bu aslında sadece senin yanıldığın bir durum değil Yiğit. Birçok kişinin bu oranlar konusunda yanıldığını düşünüyorum.
Dediğim gibi yani demek ki aklımda doğru kalmış hani bu yani oradaki Yahudi nüfus çok daha sonrasında arttı.
Evet, o söylediğin tabii tabii.
Yani ama sadece böyle 3,5 acaba çok mu şey, çok mu az diye böyle öyle bir yanılgıya düştüm. Buradan çıkarılacak dersler de var tabii.
Evet, %85 Müslüman.
Ve o zamanlarda
Nüfus yoğunluğu ve %3,5 ve bugüne dönüp baktığımız zaman herhalde toprak paylaşımı aşağı yukarı böyle oldu. %85 Yahudi toprak yaşam alanı, %3,5 da herhalde Müslümanlardadır diye düşünüyorum, bilmiyorum. Ama inanılmaz tabii dengeler değişti, inanılmaz haksızlıklar yapılıyor. Halen yani maalesef ki oradaki Müslümanların çığlıkları bence bizim topraklarda duyuluyor ve birçok kişiyi de rahatsız ediyor zaten. İnşallah bu zulümden en yakın zamanda vazgeçerler. Bir şekilde artık Allah onların kalplerine bir şey indirir de yani kendileri bu kadar ağır şeyler yaşamışken Müslümanlara da bu kadar zorlukları yaşatmaları bir enteresan tabii, bilmiyorum.
katılıyorum dediklerinize.